Bugün sizinle birlikte Instagram'da nasıl takipçi hilesi, beğeni hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde Instagram'da günde 1K takipçiye ulaşabileceğiz. Ayrıca beğeni atabileceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle bu tür videonun devamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayınız. Yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adını yazan kişiye takipçi atıyorum arkadaşlar. Ama takipçi atmam için hesabınızın açık olması lazım arkadaşlar. O yüzden yorumla Instagram kullanıcı adınızı yazın ve Instagram hesabınız açık olsun arkadaşlar. Ben de kimi görürsem yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adını ona takipçi atıyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olma ve bu tür videonun devamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın unutmayınız arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bizim takipçi atmamız için önce bir siteye girmemiz lazım. Bir site sayesinde biz takipçi atacağız. Böyle bir link bırakacağım size açıklama kısmında. Hemen buna tıklıyorsunuz. Siz 5 saniye bekleme bir yerin olacak. 5 saniye bekleyin arkadaşlar. Bekledikten sonra linke git diyorsunuz. Bir geri geliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar linke git diyorsunuz. Ve gördüğünüz böyle bir açı, böyle kısım açık. Buradan pencere kapata basıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sizi direkt siteye atıyor. Burada sağ üstte bir giriş kısmı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi mavi yazılı. Buraya tıklıyorsunuz hemen. İlk önce bir fake hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu siteye girmek için bir fake hesapla giriyoruz. Fake hesap açmak çok kolay arkadaşlar. YouTube'a yazarsanız zaten karşınıza çıkar. Siz de açmayı biliyorsanız bir fake hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Benim bir tane fake hesabım vardı. O yüzden direkt o fake hesabıma gireceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Ben bir şifremi yazayım arkadaşlar buradan hemen. Buradan resmini seçmemiz lazım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar hesabın kullanıcı ismini unuttum. Ben bir hemen Instagram'a bakayım kullanıcı adı neydi, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabın kullanıcı adını unutmuşum. Tekrardan baktım. Hemen yazıyoruz burada. İlk fake hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. 08. Hemen size zaten burada profil fotoğraflar böyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Buradan bir profil fotoğraflar çıkacak. Burada hemen o hesabın kullanıcı profilini buluyorsunuz. Burada hemen burada bir sürü profil fotoğraf çıktı arkadaşlar. Buradan benimkini hala bulamadım. Bir Instagram'a tekrar bakayım. Ahmet Ali 0808 arkadaşlar. Takipçi de gördüğünüz oradan zaten. Hemen bir girsin. Kusura bakmayın arkadaşlar, hesabın kullanıcı adını unuttum. Bir de aşağıdan profillerden çıkması lazım. Orada çıkmıyor.
Yazın arkadaşlar. Buradan bir profili çıkacak size. Gördüğünüz gibi şuradan profili çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada sizin yani hesabı yazdığınız zaman sizin profiliniz çıkıyor arkadaşlar. Ona bir kere basın. Ondan sonra şifre yazın arkadaşlar. Ben burada videoyu durduracağım. Şifremi yazıp hemen geliyorum. Evet, şu an şifremi yazdım ve girişime basıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde böyle siteye giriş yapabilirsiniz. İnşallah şifremi doğru yazmışımdır. Hemen giriş yapsın. Hadi giriş yapması 2 dakika sürebilirmiş diyor arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan güvenlik kodunu gönder diyelim. Hemen bir gelsin. Telefona bir kod gelecek arkadaşlar siteye girmek için, hemen bir olay gelsin. Güvenlik kodu geldiği zaman videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ben siteye girdim. Güvenlik kodu ne için şöyle söyleyeyim. Bazı hesaplar arkadaşlar iki adımlık doğrulama onu açtığı için güvenlik kodu istiyor. Yani bu sitede o yüzden isteyebilir arkadaşlar. O yüzden yani sitede güvenlik kodu isterse yazın arkadaşlar. Yani kesinlikle bir şey olmuyor. Siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siteye şu an girdim. Açıklama kısmında o sitenin linki var arkadaşlar. Reklam geçecek, kolay bir şekilde siteye kayıt olabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ben burada arkadaşlar ne istiyorsanız beğeni, takipçi, yorum, Instagram story izleme, bunlar istiyorsanız arkadaşlar hepsini seçiyorsunuz. Biz takipçi demiştik. Buradan takipçiyi seçiyoruz arkadaşlar hemen. Buradan kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Hemen bir şu yapayım. Bir dakika. Arkadaşlar siz burada hesabın kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Yani orijinal hesabın kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Ben hiçbir zaman yani kendi orijinal hesabın hiç takipçiyle yapmadığım için arkadaşlar fake hesaba göndereceğim. Siz burada kendi orijinal hesabınızın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Size takipçi geldiğinde size göstereceğim arkadaşlar. Hemen bir yazalım. Kullanıcıyı bul diyelim arkadaşlar. Yani siz buradan kendi orijinal hesabınızı takipçi gönderebilirsiniz. Ben şu an hiç takipçiyle yapmadığım için kendi orijinal hesabımı o yüzden göndermeyeceğim arkadaşlar. Yani hep bütün videolar çektiğim zaman da beni bilen biliyor. Hiçbir zaman orijinal hesabıma göndermedim. Hep fake hesaplar gönderdim arkadaşlar. Fake hesabı da görebilirsiniz. Buradan 75 tane takipçi gönderebiliyormuşuz arkadaşlar. Ama 75 tanesini gönderemezsiniz. Şöyle söyleyeyim. 75'i birden gelmez arkadaşlar. Her saat başı buradan geliyorsunuz, site takipçi gönderiyorsunuz. Bir 20 tane gönderelim hemen. Bazen istediğiniz rakam gelmiyor arkadaşlar ama her saat başı gönderebiliyorsunuz. Yani günde 1K takipçi yapabilirsiniz 75'e basınca. Hemen 20 tane göndersin. Arkadaşlar bu tür videonun devamı istiyorsanız yorumlara yazın. Instagram kullanıcı ismini yazan takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Hemen bir göndersiniz. Siz buradan isterseniz beğeni, isterseniz yani buradan hemen görebilirsiniz zaten üstte arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz, basıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde böyle takipçi gönderebiliyorsunuz. Hemen şu göndersin arkadaşlar. Ben tekrardan yani göstereceğim size geldiğini.
Burada ben videoyu durduruyorum arkadaşlar, sizi sıkmamak için. Tek takipçi gelmeye başladığı zaman, yani biraz uzun sürüyor, takipçi gelmeye başladığı zaman videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, bir tane geldi. Şu an yani site çok yavaş gönderiyor takipçilerini. Düşünün yani 2-3 dakika, kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama biraz uzun sürdü arkadaşlar video durduktan sonra. Şu an göndermeye başladı da görebiliyorsunuz. Buradan 4 tane şu an gönderdi. Üstte de bildirimler kısmına da göstereyim size arkadaşlar. Biraz daha göndermeye başlasın. Instagram'da girip size göstereceğim. Site biraz yavaş gönderiyor arkadaşlar. Yani yüksek miktarda girerseniz bayağı bir yavaş gelecek arkadaşlar. O yüzden küçük miktarda da girin, erkenden gelsin arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bana 4, şu an 5 tane takipçi gönderdi. Böyle yaparak takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size Instagram'da da göstereyim geldiğini arkadaşlar. Hemen buradan bir çıkayım. Hemen bir Instagram'a gireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz şu an 5 tane takipçi geldi arkadaşlar. Saniyelerini de görebiliyorsunuz. Hemen altta tekrar bir siteye giriş yapalım arkadaşlar. Tabi siteden atmazsa, siteden attı. Şu an hemen bir çıkayım arkadaşlar. Açıklama kısmında sitenin linki var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanıtlı olarak size nasıl takipçi geldiğini gösterdim arkadaşlar. Biraz yavaş bir şekilde takipçiler geliyor. Yani yüksek miktarda gelirseniz biraz, yani yüksek miktarda girerseniz biraz geç gelecektir arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.